Selamünaleyküm abi. Tedavi olmaya geldim.
Selam. Kardeşim biz otobüs bekliyoruz ya.
Bizle alakası yok arabanın.
Bu araba abi.
Arabanın sahibi yok burada. Sen olmuyor musun şu an tedavi?
Abi şu an iyileştim.
Kırma Ünal. Kırma. Kırma.
Bir ses alabilir miyiz abi?
Ufaktan ama.
Abi attığı da antibiyotik galiba.
O da hastalık yaygın salıyor. Baba yanlış anlama, altta sistem var biliyor musun?
Çekemeyene bir çiftli baba.
Çiftli vallahi iteklerim üstüne düşerler ha.
Tamam o zaman çiftliği gösteriyoruz hemen.
Bir de benden.
Güneşli havada gök gürüldüyor. Oo.
Merhaba Hasan. Kaya ne yapıyorsun?
Merhaba gençler. Walkman'den müzik dinliyorum.
Walkman'den müzik mi? Bir dakika ya. Senin müziğin varsa benim de var. Şuna şuradan selam versene. Şuna. Canımsın.
Ne dediler?
Canımsın dediler. Onu
306. 306 ne dediler?
306'da arkaya geçsin, söyleyeceğim ne dediğini. Geç arkaya. Dediler. Diyorlar, hala diyorlar.
Şiir okumayı öğretmiştin 306'ya.
Ya baba benim işim bu ya. Gel. Gel bir de içine bak, gel gel. Gel kıyamam sana. Gel kıyamam senin koltuklarına ben, gel. Tamam hadi. Allah'a emanet olun. İbrahim Kaymak sana gelsin.
Ne var orada?
Güzel şeyler var.
Tamam. Beklemede kalın. Tedaviye devam. Kim bu adam kim?
Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Dönüp geliyorum.
Eyvallah başkan.
Diyor ki farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Hani sıkıntı yok diyor.
Onu diyen şair yok mu onu diyen şair?
Ya o adam daha tanımamış.
Kaç yaşındaydın?
Bak bak.
<laughs>
Benim bu adam var.
Ne dediler?
Hayır.
Bir ufaktan iyisin dedi. <laughs>
Dedi ki Allah'ın selameti üstünüze olsun. Ana baba duası olursa her şey yolunda gider dediler. Kimse yanlış anlamasın.
Eyvallah başkan. Koy egzoza. Koy.
Ya geldi yine başımın belaları ya. Bir huzur vermediniz arkadaş ya. Yok bunlar insan değil bunlar. Değil bunlar insan değil. Başımın belası.
Yine yakaladın beni var ya. Ne yapıyorsun Hasan?
Aynen. Bir huzur vermediniz, takılıyordum.
Al sana huzur.
Ben çekiyorum oğlum.
Araba.
O ananla. Helal olsun be.